Cumhuriyet Halk Partisi adına Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Çevre Şehircilik Bakanlığı'na göre ÇED, gerçekleştirilmesi planlanan projelerin çevreye olabilecek olumlu ve olumsuz etkilerinin belirlenmesinde olumsuz yöndeki etkilerin önlenmesi ya da çevreye zarar vermeyecek ölçüde en aza indirilmesi ve bunun için alınacak önlemlerin seçilen yer ve teknoloji alternatiflerinin belirlenerek değerlendirilmesini içermektedir. Arazi kullanımı, depremsellik, fay zonları, jeolojik sakıncalı alanlar, hava kalitesi, çevresel altyapı, toprak kirliliği ve kontrolü, iklim değişikliği, ulaşım, gürültü, göller, göletler, yeraltı suları, flora, fauna, ormanlar, milli parklar, tabiat parkları, çayır, mera ve sulak alanlar, tabiat varlıklarını koruma çalışmaları, atıklar konusunda incelemeler yapılmaktadır. ÇED olumlu kararı ya da ÇED gerekli değildir kararı alınmadıkça bu projelerle ilgili herhangi bir teşvik, onay, izin, yapı kullanım ruhsatı Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından verilmemektedir. ÇED raporunun sözüm ona halkı bilgilendirme toplantıları ne yazık ki halka gerçekleri anlatmak yerine sadece bölgeye yatırım geleceği ve onlara istihdam sağlanacağını anlatan gerçeklikten uzak adeta ikna seanslarına dönüştürülmüştür. bin dokuz yüz seksen üçte yürürlüğe giren Çevre Kanunu kapsamında doksan üçte uygulanmaya başlandığı tarihten bugüne kadar neredeyse ÇED olumsuz raporu olan herhangi bir proje yok arkadaşlar. Türkiye'nin durumu ortada. Milyonlarca yılda oluşan coğrafyamız orman koruma alanları, sulak koruma alanlarının vahşice talan edildiği noktaya evrildi. İklim ve su krizinin hem ülkemizi hem de dünyamızı tehdit ettiği bu süreçte ÇED raporları sadece sıra savmak, prosedür tamamlamak değil, doğa, çevre, insan sağlığı ve güvenliğini koruyacak doğrultuda olmalıdır. Ülkemizi adeta çölleştiren, talana varan vahşi madenciliğin sonuçları ortada. Manisa'da, Amasra'da, İliç'te yaşanan maden facialarının oluşum sebepleri ölümler ve sonradan yarattığı siyanür, sülfürik asit ve benzeri kimyasallar nedeniyle yarattığı çevresel felaketler, taş ocakları ve vahşi madenciliğin insan sağlığı üzerindeki olumsuz etkileri, Afşin Elbistan Termik Santrali gibi santrallerin olumsuz etkileri itibarıyla ÇED raporlarının ne kadar yetersiz, özensiz ve sorumsuz hazırlandığı ortadadır. Ergene'nin kirlilik nedeniyle simsiyah akmakta olduğu ortadayken, etrafındaki on bir il tarafından adeta bir kanalizasyon gölü gibi kullanılan Marmara Denizi'nde yedi yüz civarında olan balık çeşitliliği bir
Tamamlayın lütfen, buyurun.
Fauna ve floranın Fauna ve floranın yok edildiği Marmara Denizi'nde müsilaj eskisinden daha kötü bir şekilde hortladı. İliç'te siyanür sızıntısı olduğu halde sadece para cezasıyla çevrilen ve ÇED kapasitesi artırımına gidilmiş olması da ciddiyetsizliğin en önemli göstergelerinden biridir. ÇED olumsuz raporu vermek için sizin daha hangi felaketlerin yaşamasını beklenmeniz gerekiyor? Bu ülke iktidarın ya da sermayedarların malı, malı değil, gelecekte çocuklarımıza bıraktığımız bir emanettir. O nedenle önergeyi olumlu olarak karşılıyoruz. Sizlerin de bu yönde oy kullanmasını diliyoruz. Herkese teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.